Size dünyanın hareketleri konusunun test bir kısmını çözeceğiz. Soru bir. Dünyanın yıllık ve günlük hareketi olmak üzere iki tane hareketi vardır. Dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini batıdan doğuya doğru dönerek yirmi dört saatte tamamlar. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinin sonuçlarından değildir? Arkadaşlar sorudan anladığımıza göre dünyanın günlük hareketinin sonuçlarından değildir demek istiyor. A şıkkı okyanus akıntılarında halkaların olması günlük hareketin sonucudur. B şıkkı kuzey yarımkürede yaz mevsiminin iki gün uzun sürmesi, mevsim sürelerinin uzayıp kısalması günlük hareket değil, yörüngenin elips olmasıyla alakalıdır. Bu dursun bir arkadaşlar. C şıkkı Japonya'da güneşin Türkiye'den daha önce doğması, doğuda güneşin erken doğup batması günlük hareket. D şıkkına bakıyoruz. Daha doğuda yer alan merkezin yerel saatinin daha ileri olması, bu da günlük hareketle alakalıdır. E şıkkına baktığımızda rüzgarların yarım kürelerde farklı yöne sapması, bu da günlük hareketin sonucudur. Doğru cevabımız Bursa diyoruz. Soru iki. Yıl içinde güneşlenme süresi sürekli değişir. Eksen eğikliğinin etkisiyle aynı boylam üzerindeki merkezlerde güneş aynı anda doğup aynı anda batmaz. Sadece ekinoks tarihlerinde aynı anda doğup batar. Güneşin erken doğup geç battığı yerlerde gündüz süresi daha uzun olmaktadır. Buna göre yukarıdaki şekilde verilen merkezlerden hangisinde yirmi bir Haziran'da güneş ilk önce görülür? Soruda da dediği gibi güneş gündüz süresinin fazla olduğu yerler arkadaşlar kutuplara yakın olan yerlerdir. Dolayısıyla güneşin doğma ve batma süresi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe uzar. Tarih yirmi bir Haziran olunca güneşin ilk önce görüldüğü yerler daha çok kutuplara yakın olan bir merkez olacak. yirmi bir Haziran dediği için kuzey yarımkürede beş numaralı merkez diyoruz. Doğru cevabımız Edirne. Soru üç. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketine bağlı olarak oluşan dinamik basınç kuşakları yukarıdaki hangi enlemler çevresinde oluşmuştur? Evet, dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşan basınç merkezleri otuzuncu ve altmışıncı enlemler arkadaşlar. Yani dönenceler çevresiyle kutup daireleri çevresinde olacak. Dönenceler ve kutup daireleri iki ve dört numaralı öncül. bir ve üç numaralı öncüldeki arkadaşlar termik kökenli basınç olduğu için doğru cevabımız Denizli diyoruz.
Soru dört. Aşağıdakilerden hangisinin nedeni ile okyanus akıntılarında sapmalar ve halkalar oluşturmasının neden olan etmen aynıdır? Okyanus akıntılarındaki sapmalar ve halkalar oluşturma günlük hareketin sonucudur. O zaman şıklardan hangisi günlük hareketin sonucudur ona bakacağız. A. Yıl içinde güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi yıllık hareket. Kutup yıldızının yalnızca kuzey yarımkürede gözlenebilmesi dünyanın şekliyle alakalıdır. Günlük sıcaklık ve basınç farklarının oluşması. Arkadaşlar bizden günlük hareketin sonucu istiyor. C şıkkına dikkatlice bakarsak olursak günlük sıcaklık demek günlük harekete bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısıyla alakalı olduğu için doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. Ama diğer şıklara bakalım. Paralel boylarının ekvatordan kutuplara doğru kısılması, kısalması, D Ş dünyanın şekli, gece gündüz süresinin yıl içinde değişmesi yıllık hareket diyoruz. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi diğer dördünün oluşmasının temel nedenidir? Dünya batıdan doğuya doğru doğru döner. Doğuda yerel saat daha ileridir. Güneş doğuda doğar, batıdan batar. Yön kavramı oluşur. Rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa doğru sapmaya uğrar. Buradaki verilen öncüllere baktığımızda diğerlerine göre temel neden olan A şıkkıdır. Dünya batıdan doğuya doğru döner diyoruz. Soru altı. Yukarıdaki tabloda yirmi bir Aralık'ta beş ayrı merkezde güneşin doğuş ve batış saatleri verilmiştir. Buna göre verilen merkezlerden hangisi farklı bir yarım kürede yer alır? Baktığımız zaman güneşin doğuşuyla batışı arasında farkın en az olduğu yer arkadaşlar beş numaralı merkez olduğu için diğerlerine göre farklı yarım kürede olan beş nolu merkezdir diyoruz. Evet. Dünya Dünyanın Hareketleri testinin arkadaşlar ikinci kısmını geçiyoruz. Test iki, soru bir. Aşağıdaki tabloda K, L ve M merkezlerinin özel tarihlerdeki gündüz süreleri verilmiştir. Buna göre K, L, M merkezleri ilgili olarak hangisi yanlıştır? Bakıyorum arkadaşlar, verilen merkezlerden K merkezi yirmi bir Aralık tarihinde gündüz süresi daha fazla. O zaman K merkezi güney yarımkürededir diyebilirim. L ve M merkezlerine baktığımda Haziran tarihlerinde gündüz süresi daha uzun olduğu için bunlar da arkadaşlar K Y K'dadır diyebilirim.
Fakat verilen merkezlerde gece gündüz süresi en az olan merkez hangisi ise arkadaşlar o ekvatora daha yakındır diyebiliriz. A şıkkı K kenti ekvatora daha yakındır. Bakıyorum saat farkı iki, diğeri dört saat, diğeri de arkadaşlar on dört saat. O zaman K kenti ekvatora daha yakındır diyebilirim. M kenti diğerlerinden daha kuzeydedir. M kentinde gece gündüz süresi daha fark fazla olduğu için kuzeydedir diyebilirim. L kenti orta kuşakta yer alır. Evet. M kenti yıl boyunca güneş ışınları L kentinden daha iyi açılı alır. Evet, kutuplar yakın olduğu için diyebiliriz. Tüm kentler kuzey yarımküredir. Bu şık arkadaşlar yanlış. Çünkü K merkezi güney yarımkürededir. Soru iki. A ve B merkezleri aynı meridyen üzerinde yer almasına rağmen yaz mevsiminde B merkezinde güneş A merkezinden önce doğup batmaktadır. O zaman arkadaşlar bunun nedeni dünyanın yıllık hareketiyle alakalıdır. Eksen eğikliğiyle alakalı olduğu için bu durumun oluşma nedeniyle yukarıdakilerden hangilerinin oluşma nedeni benzer değildir. Aydınlanma çemberin yıl içinde yer değiştirmesi olabilir. Farklı yarım kürelerde aynı anda farklı mevsim yaşanması olabilir. Yeryüzündeki bir herhangi bir merkezde güneşin doğup batıdan batması arkadaşlar bu dursun. Günlük hareketle alakalıdır. Gece gündüz süresi yıl içinde değişmesi yine yıllık hareket. Ama üç nolu öncül arkadaşlar farklı bir nedene dayandığı için cevabımız Adana. Soru üç. yirmi bir Haziran tarihinde dünyanın farklı yerlerinde bulunan aynı uzunlukta ve yatay düzleme dik üç çubuk ve çubukların yerel saatle on ikideki gölge boyları gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M merkezlerinde gösteren çubukların dünya üzerinde bulundukları yeri gösteren çizim hangisi olabilir? Arkadaşlar soru yirmi bir Haziran diyor. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları nereye dik açıyla gelir? Yengeç dönencesine. Dik açıyla gelen bir merkezde öğle vakti cismin gölgesi oluşmaz arkadaşlar. O zaman K merkezi kesinlikle yengeç dönencesinde olacak. Şıklara baktığımızda A şıkkında K arkadaşlar ekvatorda göstermiş. B şıkkına bakıyorum. K merkezi yengeç değil oğlak dönencesini göstermiş. C şıkkına bakıyorum. K merkezi yengeç, bu olabilir. D merkezine bakıyorum, ekvatoru göstermiş, olamaz. E merkezine bakıyorum, yine yengeci göstermiş olabilir. Yani şu an iki şık arasındayız. Ya C şıkkı ya E. Diğer grafiklere baktığımızda L merkezli cismin gölgesi cisimden kısa, M merkezi daha uzun. O zaman K'dan sırasıyla gidecek olursak K, L, M şeklinde hangi şıkkımız var? Ceyhan diyoruz.
Soru dört. Aşağıdaki verilen kentlerden hangisinde gece gündüz süresi yıl içinde en az değişir? Gece gündüz süresi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artar. En az olan yer ekvatordur. Ülkemizde verilen illere baktığımızda en güneyde ekvatora en yakın olan şıkkımız Hatay olduğu için doğru cevap Hatay diyoruz.